İzmir'de bir restoranda işlenen cinayetin görüntüleri ortaya çıktı. İşletme sahibinin 20 yaşındaki müşterisini öldürmesinin nedeni ise iddiaya göre yemek sırasında yaşanan bir hırsızlıktı.
İddiaya göre yan masadan telefon çaldı. Cinayete uzanan kavga bu yüzden başladı. İzmir Buca'da bir restoranın kameraları kaydetti bu anları. 20 yaşındaki Emirhan Kaya yan masadaki diğer müşterilere ait cep telefonunu almış, cebine koyup dışarı çıkmıştı. Müşteri telefonum kayıp deyince cinayete uzanan kavgada işte böyle başlamıştı. İşletme sahibi şüphelendiği müşterisiyle önce tartıştı. Sonra da çıkan kavgada silahını çıkarıp kurşun yağdırdı. Ağır yaralı 20 yaşındaki Emirhan Kaya hastaneye yetiştirilse de kurtarılamadı. Cinayet anı kameralara böyle yansırken gözaltına alınan işletme sahibi ve iki çalışanı tutuklandı.